Deli bu adam ya.
Sizin vampirler de güzel göbek atıyormuş ha.
Aa, Güdük abi.
Ulan alçak herif. Çocukları niye uyandırmadın ha?
Biraz daha eğlendikten sonra söyleyecektim Güdük abi. Ama seninkiler hemen uzadı.
Gülme lan gülme. Uzarlar tabii. Ama sen gel de bir de çocukların halini gör. Böyle şaka mı olur lan? Ha? Ama söyle o deli patronuna bunun hesabını çok kötü ödeyecek. Anladın mı? Hadi eyvallah.
Peki Necmi abi. Hay Allah. Bir sefer sınırı aştık galiba.
Bacaksız Efendi. Kimdi o?
Kim kimdi?
Bu giden.
Ha, o mu? Güdük Necmi.
Güdük Necmi mi?
Ha.
Kim ki o?
Eski bir Hababamlı.
Eski mi?
He.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu hayalimin gerçekleşmesinde bana destek olan Tokat Devlet Tiyatrosu'nun değerli oyuncularından Süheyla Hanım'a teşekkürleri bir borç biliyorum. Süheyla Hanım. Ve konservatuarın yetenekli genç öğrencileri, ayrıca Arda'yla Hilkat ikilisine de binlerce teşekkürler. Evet, evet işte büyük an geldi. Okul tarihimizin ilk Hababamsız müsameresi başlamak üzere. Şaka gibi değil mi? Şaka ama gerçek. Ne kadar heyecanlıyım, ne kadar mutlu ve mesudum sizlere anlatamam. Neyse, lafı fazla uzatmayalım ve sizleri gösteriyle baş başa bırakayım. Şov başlıyor.
Höz! Höz! Höz!
Hababam sınıfı.
Kes! Kesin lan! Kes! Höz! Şşt! Höz! Bana bak! Küçük herif! Ver lan şunu bana!
Bırak lan!
Ver!
Bırak, bırak sobamı! Bırak orkestrayı veriyoruz burada ya, bırak!
Şşt! Gidin kardeşim, başka yerde söyleyin. Burası özel arazi. Burada söyleyemezsiniz, tamam mı? Ver lan şunu bana.
Deli Bedri, bırak! Kambersiz düğün olmaz. Bırak çocuklar hiç olmazsa şarkılarını bitirsinler be!
Bırakın başka yerde bitirsinler kardeşim. Ne dedim ben size? Bunlar artık eskidi. Bunlar bu okulun öğrencileri değil. Bu müsabakada sadece bu okulun öğrencileri şarkı söyleyebilir. Ver.
El! Ne yaptın lan manyak herif? O Cemal Reşit Reis sopasıydı.
Ben ona yenisini şey ettiririm. Siz de kesin lan şarkıyı falan. Hadi karga sürüleri. Kış, kış, kış. Hadi.
Kıştmıyoruz lan, ne yapacağına?
Ya demek öyle he? Güvenlik, güvenlikçi, güvenlikçi!
Yettim Bedri abi, emret. Emret.
Çıkar şu işgalcileri sahneden. Gerekirse zor kullan. Sen de kapat lan şu işi. Kapat.
Ya ne biçim adamsın sen be? Bırak çocuklar şarkılarını bitirsinler hiç değilse. O kadar hazırlandılar.
Şu herifi de çıkart. Çabuk ol, çıkart, çıkart.
Ama Bedri abi.
Hala bana Bedri abi diyor. Gerekirse ben çıkartacağım. Hadi çıkart.
Kusura bakma Güdük abi, ben de emir kuluyum.
Evladım muhabbeti bıraksana. Çıkart diyorum adamı. Ha! Hadi ikili amica. Hadi yaylan bakalım hadi. Hadi.
Hey yeter be, dokunma, dokunma Necmi abiye dokunma baba.
Manyak mısın lan? Kime dokunacağımı sana mı soracağım? İşte dokunuyorum. Ne var? Oh, dokundum işte. Oh.
Bırak.
Ulan babacığım bak dokunma diyorum Necmi abiye. Bak dokunma, dokunma, dokunma diyorum.
Ercüment çok ayıp. Ne biçim konuşuyorsun sen babanla öyle? Ne demek ya?
Karışma lan sen. Girme baba oğul arasına. Kış, kış, kış dedi.
Ulan sana dokunma demedim mi lan? Dokunma demiyorum lan!
Ercüment ne yapıyorsun?
Ercüment.
Ya bırak şu silahı bacaksız amca.
Bu silah benim üzerime zimmetli.
Bak bırak diyorum sana, bırak.
Bırak, ben de sana bırak diyorum ha.
Aha bıraktım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ercüment! Oğlum ne yaptın? Öldürdün adamı.
Allah'ım ne yaptım ben? Katil oldum ya.
Ercüment, şimdi sakin ol. Bırak şu silahı yere. Hadi yavrum.
Elimi kana buladım Güdük abi.
Çok dikkatsizsin Ercüment.
Güdük abi. Güdük abi. Allah'ım. Ne yaptım ben? Gene katil oldum.
Ercüment, oğlum bokunu yiyeyim, başka kimseyi vurma. Bak okulun adı çıkacak.
Ulan genç yaşımda katil zanlısı oldum ben. Hapislerde çürüyeceğim. Hasretinden prangalar eskiteceğim.
Merak etme oğlum, sana en iyi avukatları tutarım. Yeter ki şu silahı bırak elinden, kurbanın olayım bırak.
En az 40 sene verirler. Değil mi babacık?
Verseler ne yazar oğlum? 10 yılda bir av çıkıyor. Hadi bırak şunu.
Hayır. Hayır. Hayatımın baharındayım baba. Hayatımın baharındayım.
Oğlum, oğlum.
Hepsi senin yüzünden oldu lan üvey köpek.
Ercüment, yanlış anladın.
Sus ulan. Bari hapse gireceğim, seni de öldüreyim.
Ama bak Ercüment, lütfen yalvarıyorum sana.
De git ulan. Bana yalvaracağına cehennemde zebanilere yalvar köpek.
Ne yaptın lan sen? Ercü! Ercü! Ne yapıyorsun oğlum lan sen? Manyak!
Galiba cinnet geçiriyorum kötü Kenan. Bari bir tane de kafama sıkayım da bitsin bu mavra.
Ercüment yapma oğlum, sakın yalvarırım yapma.
Hayır baba, hayır. Artık yaşamamın bir anlamı kalmadı baba. 2 dakikada 3 kişiyi vurdum. Artık iflah olmam ben baba.
Tamam oğlum, tımarhaneye yatırırız, iyileşirsin. Ne olur, ne olur canına kıyma. Bokunu yiyeyim, bana bu acıyı yaşatma Ercüment. Ne istersen yaparım oğlum.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen. Yeter ki silahı bırak elinden Ercüment.
Mesela arkadaşlarımı okula geri alır mısın baba?
Hemen anında alırım ulan.
Peki okul paralarındaki %50'ye varan indirime ne diyorsun?
Çok sıcak bakıyorum. Hatta %60 olsun ulan.
Ha baba, bir de İtalyan aşçı istiyoruz. Ya Japon aşçıya uyuz olduk ya.
Tamam, kabul ediyorum. Tamam ulan, tamam. Kabul etti salak. Alçaklar! Alçaklar!
Alçaklar! Alçaklar! Ulan! Ulan demek beni kandırdınız ha!
Öyle deme babacığım. Gerçekten cinnet geçirseydim daha mı iyi olacaktı yani?
Sen de mi Brutus? Ulan hani benim adamımdın lan?
Vallahi kusura bakma be Bedri amca. Arkadaşların arasında kala kala ben de Hababam amca oldum çıktım.
Ulan adiler! Az daha kalp krizi geçiriyordum lan!
Eh işte ödeşmiş olduk Bedriciğim.
Bu da sana bir ders olsun Bedri kardeş. Unutma, hayatta ne ekersen onu biçersin.
Anladım. Unutmayacağım Necmi abi. Öpeyim.
Aa, bir de verdiğin sözleri de unutma ha.
Unutmam hocam ya. Unutmam. Tamam. Hababam sınıfı. Önümüzdeki yıl okula geri dönebilirsiniz. Bir dakika, bir dakika. Yine söz vermiş olduğum gibi seneye İtalyan aşçı tutmayan top olsun. Yapmayın, yapmayın. Bir dakika, bir dakika. Yalnız biliyorsunuz %60 indirim veremem. Biliyorsunuz çocuklar, benim cebimde akrep var. <laughs> Hababam, hababam, hababam.